Tadam.
Çıldırdın mı sen?
Ay güzel değil mi? Ben çok sevdim.
Bunlara ne kadar verdin?
140.
140 bin mi? İnanmıyorum anne, resmen çıldırmışsın. Ne yaptın, nasıl yaptın bunu?
Ama söyledim sana, derneğin gecesinde ailemizi...
Hemen geri gidecek bunlar, derhal. Hemen hadi hadi hemen ara. Ara kuyumcuyu, satışı iptal etsin.
Şaşırdın galiba, hemen duyulur. Millet tefe koyar beni.
Sen beni duymuyorsun galiba. Bunları hemen geri yolluyorsun.
Çocukluk etme, iyi düşün. Bunlar bir yerde senin huzurunun sigortası kızım. Bırak millet sadece mücevherlerimizi konuşsun. Dikkatlerini başka bir şeylere verirlerse senin için iyi olmaz.
Ne demek istiyorsun sen?
Sen benim ne demek istediğimi çok iyi anladın. Behlül'le aranızdaki elektrik 1000 metre öteden fark ediliyor.
Sen bana şantaj mı yapıyorsun?
Aa, öyle mi aldın? Aşk olsun.
Bunlar geri gidecek anne. O kadar söylüyorum. Elektrik melektrik saçmalıklarını sil at kafandan. Böyle hastalıklı şeyleri ancak sen uydurursun. Geri gidecek bunlar, o kadar söylüyorum. Buyurun Arsen Hanım.
Adnan Bey, bugünkü durum için sizden çok özür dilerim. Bihter'in kartıyla Bihter'e borçlanıyorum zannediyordum. Size borçlanmışım. Bunu yarın hemen çözeceğim ve geri veriyorum her şeyi.
Olur mu öyle şey?
Gayet güzel olur. Konuştuk zaten bunu. Hadi anneciğim sofraya.
Lütfen. Bu bizim size erken doğum günü hediyemiz olsun.
Özür dilerim hayatım ama ben daha hesaplı hediyeler vermeyi tercih ediyorum. İnsanlar altında kalmasın diye.
Bu seferki benim hediyem olsun o zaman.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar zarifsiniz.
Fazlasıyla da cömert üstelik.
Rica ederim.
Ah, bütün bir yıl hediye istemiyorum sizden. Hadi bekletmeyelim, oturdu herkes.
Geliyorum.